Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la temşi fil ardı meraha inneke len tahriqal arda ve len tebluğal cibale tula. Sadakallahul azim. An İbni Mes'ud radıyallahu anh ennehu kal: El helaku fi şey'eyni el-ucbu vel kunutu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, Ahbab-ı Kehf ile bir ayet bir hadis programına hoş geldiniz. Okumuş olduğumuz İsra suresinin otuz yedinci ayeti kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu Estaizu billah ve la temşi fil ardı meraha. Yeryüzünde böbürlenerek, kendini beğenerek yürüme. İnneke len tehrikal arda ve len tebluğal cibale tula. Ne yeri yarabilir ne de boyca dağlara ulaşabilirsin buyuruyor. Okumuş olduğumuz hadisi şerifte de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helak iki şeydedir. Onlardan birincisi kendini beğenmek, ikincisi ise Rabbimiz Celle Celaluhu'ndan ümidi kesmektir. Değerli kardeşlerim, zamanın birinde ömrünü yetmiş yıl ibadete vermiş bir kimse bu süre zarfında cumartesiden cumartesine yemek yiyor, diğer günleri oruç tutuyordu. Bir gün Rabbimiz Celle Celaluhu'ndan bir istekte bulundu, dua etti. Duası hayatın içerisinde kabul edilmediğini görünce kendi kendine eğer sende hayır olsaydı Rabbin isteğini kabul ederdi. Çünkü senden öncekilerin istekleri kabul edilmiştir diyerek düşündü. Ve o gece rüyasında ona şu şekilde nida edildi. Sen yetmiş yıl yapmış olduğun ibadeti gözetmeden kendinde bir hayır görmedin, kendini beğenmedin. Bu kendini beğenmemen yetmiş yıl yapmış olduğun ibadetten daha faziletlidir, daha üstündür denildi. Hazreti Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh konuşma yaptığında halka hitap ettiği sırada kendini beğenecek duruma geldiğinde konuşmasını keser ve yazılarında kendini beğenecek gibi hissettiğinde yazmış olduğu yazıları yırtıp atardı.
Davut Aleyhisselam kendisini sahilde bir sahraya çekti ve bir yıl ibadetle meşgul oldu. Bu bir yılın sonunda Ya Rabbi, belim büküldü, gözümde yaş damlası kalmadı, dudaklarım kurudu. Bu hal böyle nasıl, nereye kadar devam edecek deyince Rabbimiz Celle Celaluhu orada bulunan kurbağaya Davut kuluma cevabı sen ver buyurunca kurbağa Davut Aleyhisselam'a ben altmış yıl bu sazın üzerinde Rabbim Celle Celaluhu'yu tesbih etmekteyim. Sen daha burada bir yıl Rabbime ibadet ettin ve yapmış olduğun ibadetle Rabbime minnettarlık duygusuna giriyorsun dedi. Ve bu durum karşısında Davut Aleyhisselam hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Beğenmişlik duygusu her insanda elbette ki mevcuttur. Ama bunu köreltmenin çaresi vardır. Bunlardan birincisi, başarıya ulaşıldığında bu başarı ancak ve ancak Allahu Teala'dan bilinecek. İkincisi, Allahu Teala'nın bağışlamış, ikram etmiş olduğu nimetleri gözden kaçırmamak yalnızca Allahu Teala'dan bilmek. Bir makama, bir mevkiye, bir rahata, bir ihsana gark olunduğunda insan bunu ancak Allah'tan bilecek. Üçüncüsü, yapılan iyi ameller kabul olunmayacak diye endişe içerisinde olmak. Dördüncüsü, eskiden beri işlenen günahlar unutulmayacak, hatırda tutularak hep onlardan istiğfar edilecek. Rabbim Celle Celaluhu kendini beğenen kullardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Kalın sağlıcakla. Lillahi Teala'l Fatiha.